Şimdi bu toplantılar seçim bitene kadar devam ediyor mu?
Seçim bitene kadar devam ediyor, bittikten sonra da devam ediyor.
Bittikten sonra da şu an daha yoğun görüşeceksiniz.
Evet.
Anladığım kadarıyla seçim stratejisini konuşuyorsunuz.
Tabii hem seçim stratejisi hem önümüzdeki süreçte neler yapabiliriz bir arada. Bir arada Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl daha iyi seviyelere ulaştırırız onları konuşuyoruz.
Peki aslında bugün buraya bir kamp mevzunu duyduğum için geldim. Cumhuriyet Halk Partisi birkaç günlüğüne bir kampa çekilecekmiş. O ısrarla ses yok diyor arkadaşlar. Şu an ses var mı Hayrettin Bey? Ses geldi mi? Sanırım ses geldi.
Geldi mi?
Muhtemelen.
Yani öncelikle geçen hafta hem kadın kolları mahalle temsilcileri hem ilçenin mahalle temsilcileri, gençlik kolları, kadın kolları, ilçe yönetimi bir toplantı yaptık.
Çok pardon. Evet.
Biliyorsunuz genel merkezden gelen bir genelgemiz vardı. Yeni bölgemize gelen seçmenlerin takibiyle ilgili. Şu anda bütün mahalle temsilci arkadaşlarım onları araştırıyorlar. Gerçekten seçmen o adreste oturuyor mu, oturmuyor mu, taşıma seçmen mi? Bunların çalışmalarını yapıp raporlarını bize sunacaklar. Biz de 17 Ocak son günü itirazı, 17 Ocak'a kadar bunu hazırlayıp itiraz edeceğiz ya da etmeyeceğiz Yüksek Seçim Kurulu'na. Onun çalışmasını yaptık. Ondan sonra da zaten uzun zamandır bunu konuşuyorduk. Örgütün hem bir araya gelmesi hem de yerel seçime hazır bir şekilde girmesi için bir kamp planlıyoruz. 19, 20, 21 Ocak tarihlerinde.
Bodrum'da mı yapılacak bu kamp?
Bodrum'da yapılacak. Bu kampın içinde hem mahalle temsilcileri olacak hem kadın kollarının mahalle temsilcileri. İlçe yönetimi yedekleriyle beraber, kadın kolları yedekleriyle beraber, gençlik kolları yedekleriyle beraber yer alacak.
Bir oteli kapatacak mısınız?
Bir otele kapanacağız. Öncelikle bizim hizmet alanındaki Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı geçmişten bu zamana kadar bütün hizmetleri, daha doğrusu daha sonrasında Bodrum Belediyesi'nin yaptığı hizmetleri hem örgütümüz hem de biz öğrenelim istiyoruz ki sokağa çıktığımız zaman yapılan ve yapılamayan hizmetleri bilelim, ona göre bir çalışma yapalım. Ondan sonra 20'si ve 21'inde de siyasi eğitimler vereceğiz sokağa çıkacak arkadaşlarımıza. Seçim startını biliyorsunuz verdik. Zaten şu anda belediye personeliyle dolaşıyoruz, muhtarlarımızla dolaşıyoruz. Belediye personeli özellikle kademelerde çalışan arkadaşlarımızla gidip sohbet ediyoruz, durumlarını merak ediyoruz. Nasıl alıyor, memnunlar mı, memnun değiller mi? Onların bir nabızlarını alıyoruz. Onlarla görüşmelerimiz, değerlendirmelerimiz sonucunda da bir yerel seçime hazırlık da oradan geliyor. Aynı zamanda da işte sokağa çıktık, dolaşıyoruz.
Evet, bu ara sosyal medyada bol bol sizin yaptığınız çalışmalar yansıyor. Bunlar daha da çoğalacak gibi görünüyor.
Devam edecek, evet. Bizim bu aday adayları başvurusu süresi olmasaydı bu çalışmaları çoktan yapmış, bitirmiş. Artık esnaf ve kapı kapı beldeleri dolaşıyor, mahalleleri dolaşıyor olacaktık. Ama o arada giren 2 haftalık, 3 haftalık süreçte maalesef biraz öteleme zorunda kaldık bu işi.
Ve ama bu çalışmaların sonucunda örgütü hazır bir hale getirdik. Mahalle toplantılarımızı yapıyoruz partilerimizle. Onları da hazırlamaya çalışıyoruz yerel seçime. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi, ben her mikrofonu elime aldığımda söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir parti. Geçmişten bu zamana kadar örgütlenmesi çok kuvvetli olan bir parti. Yarın seçim olsa biz bugünden hazırız. Geçmiş ilçe başkanlarımın tecrübeleriyle zaten biz her türlü seçime yarın olsa yarına da hazırız.
Şimdi ben haliyle kamerayı çevirdiğimde burada olanlar kadar olmayanlar da birkaç kişi var, ben en azından tanıyorum. Onlarla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Herkes dönüşümlü olarak mı geliyor yoksa uygun?
Yok, <clears throat> Genel anlamıyla yoğun katılım oluyor ama bugün için mazeret bildirdiler kendileri.
Topyekün şu ana kadar seçilmiş herkesle el birliğiyle misiniz?
Evet.
Önemli bir mesajdı. Peki, teşekkür ediyorum. Ben vakit ayırdığınız için teşekkür.
Ben hazır mikrofonu
Peki, mikrofon sizde, buyurun. Tabii tabii, buyurun buyurun lütfen.
Biliyorsunuz Milas'ta bir temayül yoklaması, koyulan bir temayül yoklaması.
Evet. Milas bunu başardı.
Ya Milas başardı bunu.
Cümle bunu söylüyoruz ama hakikaten bu bir başarıdır.
Tabii başarıdır. Biz de her fırsatta, her ortamda ön seçimi, temayül yoklamasını dile getiriyoruz. Gelen heyetimize bunu bildirdik, genel merkezimize bildirdik. Parti meclisimiz, Yüksek Disiplin Kurulu, milletvekilleri, il başkanlığımıza bu yaptığımız, hazırladığımız raporu hem söylemde hem de rapor halinde sunduk. Dün de Muğla'da bir ilçe başkanları toplantımız vardı. Orada da aynı niyetle o değerlendirdiğimiz, hazırladığımız raporları değerlendirmeye aldık. Tekrar üzerinden geçtik. Ve genel merkeze gidip temayül yoklaması ile ilgili bir kez daha talebimizi yenileme kararı aldık. Ama yarın gidecektik bu toplantıya. İptal oldu çünkü parti meclisimiz var yarın. Genel merkez görüşmeye kapalı.
Sonrasında bir miting var bildiğim kadarıyla.
Evet, pazar günü bir miting var.
Aslında onu da anımsatalım. Evet.
Mitingden sonra belki kalır ve ondan sonra bu görüşmeyi gerçekleştirebiliriz. Milas'taki olayı da şöyle anlatayım ben size. Parti meclisinden ben diyorum ya her zaman size tüzüğümüz, anayasamız, parti meclisimizde uygulamacımız diye. Parti meclisinden bir karar alındı ama karar şu doğrultuda alındı. Birçok aslında belediyesi bizde olmayan ilçelerde de bu yöntem uygulanacak. Bize gelen bilgiler bu yönde. Mevcut belediye başkanı tekrar Milas'a aday olmadığı için, Büyükşehir Belediyesi'ne aday olduğu için ve yöntem olarak Milas'ta temayül yoklamasını hem ilçe örgütümüz hem mevcut belediye başkanımız hem de 8 tane aday adayımız yöntemi Temayül yoklaması olarak belirledi ve buna imza attıkları için genel merkez bu yönde bir karar aldı.
Onayladı.
Bizde de şu anda adaylarını geri çeken arkadaşlarımız var. Onlarla beraber 22 aday aday arkadaşımız var. Onlar da aynı uygulamayı yapar. Hem genel merkeze hem bize bununla ilgili bir bildiri ile gelirlerse, altlarına imza atarlarsa biz de aynı şeyin arkasında zaten koşuyoruz temayül yoklamasını. Koşmaya da devam ederiz.
Peki, çok önemli bir açıklamaydı. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu kıymetli resmi de müsaadenizle ben Bodrum Gündem takipçileriyle paylaşıyorum.
Tabii.
Evet, bu görüntüyü vermek her basın mensubuna nasip olmaz. Bu konuda kendimi şanslı addediyorum ve bu güzel resmi Bodrum Gündem takipçilerine hediye etmiş olayım. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.